Efendimiz vefat etmeden önce kendi yerine kimi bıraktı? Eğer birini bırakmışsa peygamberlik görevini yerine getirmemiş olmaz mı?
Evet. Önce peygamberlik görevini anlamak gerekir. Peygamberlik görevi öyle birilerinin yerine bıraktığı bir görev değildir. Peygamberlik görevini Allah veriyor. Allah onu seçiyor. Dolayısıyla eğer Allah seçiyorsa Resulullah Efendimiz vefat ederken bir başkasını nasıl yerine bırakabilir? Bırakın bir başkasını yerine bırakmayı, kendi sözünü bile yerinde bırakmamıştır. Kendi sözünü. Evet. Sözünün yazılmasına müsaade etmemiştir. Hadislerin yazılmasına müsaade etmemiştir. Öyle buyurdu. Siz Allah'ın kitabının yanında benim de bir kitabım mı olsun istiyorsunuz? Ben daha hayattayım. Evet, bunu böyle yapmayın. Evet, hayatı bizim için örnektir ve bu sünnettir. Yerine kimseyi bırakmamıştır. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Müminler işlerini aralarında meşveretle yaparlar, istişareyle yaparlar. Müminler istişare yapar, istişare eder. İstişarenin sonucunda ne çıkarsa o kabul edilir. Bu emri aynı zamanda Allah Resulullah Efendimiz'e yapmıştır. Sahabenle istişare et dedi. Evet, sahabenle istişare et. Evet, Resulullah Efendimiz sahabeyle istişare ediyor. İstişarenin sonucu neyse kendisi de ona uyuyor. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz'den sonra da sahabe yine, evet, müminler işlerini aralarında meşveretle yaparlar. Aralarında istişare ederler. Bu arada seçim yapılır. Zaten biat etmek onun içindir. Biat seçimdir. Herhangi birini yerine evet bırakamaz. Çünkü ortada Allah'ın emri var. Müminler işlerini aralarında meşveretle, istişareyle yaparlar. Emri vardır. Eğer kendisi bırakmış olursa Allah adına hüküm vermiş olur ki, evet, bu bir peygambere yakışmaz. O kendi vazifesini yapmıştır. Nedir onun vazifesi? Onun vazifesi, evet, Allah'ın vahyini ulaşabildiği her yere ulaştırmaktır. Kendinden sonra birini yerine bırakamaz. Çünkü müminler işlerini aralarında meşveretle, istişareyle yaparlar ki işi istişareye bırakır. Yani kim kimi bırakmış derse desin, bu yanlıştır, bu yanlış olur. Asıl sorun o değildir. Asıl sorun kardeşlerimiz, geçmişte yani Resulullah Efendimiz'in Hazreti Ali'yi yerine bıraktığını iddia eder. Başka bir kısmı Hazreti Ebubekir'i yerine bıraktığını iddia eder. Her halükarda evet, böyle bir fikir, düşünce yanlıştır. Sanki bu imanın şartı, imanın gereğiymiş gibi düşünülür. Bu doğru değildir.
Eğer Resulullah Efendimiz birini yerine bırakmış olsaydı, bütün sahabe evet, söz birliğiyle onu tercih eder ve seçerdi. Bununla beraber kimi yerine bırakmışsa, mesela Hazreti Ali Efendimiz'i bırakmışsa, o işe %100 müdahale ederdi ki bu Allah'ın emri, Resulünün seçmesidir bu, başka bir şeye benzemez. Tek başına olsa bile bunu kabul etmez ve bunun mücadelesini evet verir, kesinlikle bunu kabul etmez. Böyle bir emir olmadığı için, yerine bırakma olmadığı için iş istişareyle yapılmıştır. Dolayısıyla kimse de itiraz etmemiştir. Daha sonra da kimse istişareye itiraz etmemiştir. Hiç düşünülebilir mi ki bütün sahabe hepsi yanlış yaptı. Resulullah Efendimiz bir şeyi söyledi ve onlar yanlış yaptı. Onlar tam tersini yaptı. Biz onları kendimiz kadar bile evet, mümin olarak göremiyoruz demektir. Biz, Resulullah Efendimiz bir şey söylese, biz onu ölümüne savunur muyuz? Gerekeni yapar mıyız? Yaparız. Onların yapmadığını nasıl düşünebiliyoruz? Onlar zaten Allah'ın kendisinden razı olduğu kullardır. Öyle buyurdu. Sahabe için radıyallahu anh derken Allah onlardan razı olmuştur diyoruz. Ağacın altında biat edenlerden razı olmuştur Allah. Bununla beraber o Bedir'e katılanlardan razı olmuştur Allah. Allah'ın razı olduğu kullar, evet, Resulünün söylediği bir şeyi hep beraber yok sayıyorlar. Böyle düşünülebilir mi? Biz kendi kendimize din üretiyoruz. Bu Allah'ın dini değildir. Din böyle olmaz yani. Din Allah'ın kitabıdır. Din Resulünün yaşadığıdır. İman olarak Allah neye iman edin dediyse imanımız odur. Her bir ayete tek tek iman etmemiz gerekir. Evet. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Evet. Geçmişteki ümmetler için onlar bir ümmetti, geldi geçti. Onların kazandıkları onlara, sizin kazandıklarınız sizedir. Siz kendinize bakın dedi. Bizim için örnek olanları örnek olarak alırız, ibret olanları da ibret olarak alırız. Onların durumuna düşmemek için ibret olarak alırız. Gerisi hepsi kul. Evet, sahabeden hiçbiri saltanatı düşünmemiştir. Böyle bir şeyi aklından, gönlünden geçirmemiştir. Onlar bütünüyle Rabbini isteyen, her şeyini Allah yolunda kurban eden insanlardır. Onlar hiç dünyaya, dünyadaki saltanata dönüp bakmaya tenezzül ederler mi? Böyle bir şey nasıl düşünülür? Bu onlara haksızlık, bu onlara hakaret, bu onları anlamamaktır, bu onları tanımamaktır. Bir de Allah'ın kudreti var.
Evet, kıyamete kadar gelecek olan insanlar onları örnek alır. Allah onları bize örnek yapmış her konuda. Bize düşen sadece onları sevmektir ve onları örnek almaktır. Her birinde güzel örnekler vardır. Bununla beraber ters tarafta durup yanlış yapanlarda da bizim için ibret vardır. Onları da ibret alıyoruz. Ama kul bilmeli ki derdi ona yeterdir. Rabbi onu davet ediyor, ona gel demiş. Ona Hazreti insan ol demiş. Nefsinden kurtul demiş. Benliğinden, varlığından, kibrinden, gururundan, riyandan kurtul demiş. Benim güzelliğimle güzel ol demiş. Sen Hazreti insansın. Ben sana ruhumdan nefetmişim, melekleri sana secde ettirmişim. Bu secdeye layık ol. Sana nefettiğim ruh ol. Nefsini evet, Allah'ın elinden, kudret elinden satın al. Evet, vehmi olan varlığını, nefsini kurban et. Allah'ın sana nefettiği ruh ol diyor. Yoksa şunlar doğru yaptı, şunlar yanlış yaptı, şunlar niye böyle yaptı, şu haklıdır, bu haksızdır. Sen sadece hüküm veriyorsun. Kendi hakkındaki hükmü ver bakayım, senin durumun nedir? Her bir kul böyle olmalıdır. Kendi hakkında hüküm vermelidir. Hüküm verdiğimizde ne kadar aciz olduğumuzu görüyoruz. Hatalı olduğumuzu, kusurlu olduğumuzu, günahkar olduğumuzu görüyoruz. Allah'ın huzuruna layık bir amelimizin olmadığını görüyoruz. Onun huzuruna çıkmaya yüzümüzün olmadığını görüyoruz. Bir yanlışımızdan dolayı bizi hesaba çekerse helak olacağımızı biliyoruz. Halimiz böyleyken evet, başkalarını hesaba çekip şu doğru yaptı, şu yanlış yaptı, evet, demek insanın kendini unutmasıdır. Eğer bir kul kendini unutmuşsa evet, bilmeli ki Rabbini unuttuğu için öyle buyurdu. Kim Allah'ı unutursa Allah da ona onu unutturur. Kendini unutmuş kul nasıldır? Kendini unutmuş, kim olduğunu bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor, nereden, neye geldiğini bilmiyor, ne yapması gerektiğini bilmiyor, kulluğu bilmiyor. Niye bilmiyor ya da niye böyle üstünü örtmüş? Allah'ı unuttuğu için. Allah da ona onu unutturmuş. O da dışarıda dolaşıyor, başkalarıyla uğraşıyor, meşgul oluyor. Evet, ister kendi zamanındaki insanlar olsun, ister geçmiştekiler olsun, birileriyle uğraşıyor. Birilerine güzel yaptı diyor, birilerine yanlış yaptı diyor. Sen ne yapıyorsun? Bu hüküm sana ait değildir. Eğer güzel yaptığını düşünüyorsan, sen de güzel yap. Onu örnek al. Yanlış yaptığını düşünüyorsan, onu da ibret al, öyle yapma. Senin Rabbine gitmen gerekir, Rabbine. Rabbin seni davet ediyor. Yoksa kendi kendini oyalamış olursun.
Allah bizi Allah'ı unutanlardan, Allah'ın da kendisine kendisini unutturduğu kimselerden eylemesin. Evet. Bu büyük bir musibet. Bu belanın en büyüğüdür. Bir kul ki Rabbini unutmuş. Kendini unutmuş. Onu sadece oturup ağlaması gerekir. Nedir benim bu halim? Ben niye böyle şeylerle uğraşıyorum? Allah beni huzura alsa, kulum anlat bakayım nasıl kulluk yaptın dediğinde falanca şöyle yaptı, filanca böyle yaptı, ben de destekledim. Demez mi kulum? Ben sana böyle bir vazife mi verdim? Senin işin bu muydu? Ben seni bana abd olasın diye yarattım demedim mi? Bana abdlığını anlat. Bana kulluğunu anlat. Bana imanını anlat. Aşıklığını anlat. Benim sevgimi kazanmak için, buna layık olmak için ne yaptığını bana anlat. Bana amelini anlat. Demez mi? Der. Ve o kul cevap veremez. Cevap veremeyen kulü Allah huzura kabul etmez zaten. Aldıysa bir kulü huzura, layık gördüyse huzura, onu cennetle müjdeleyip öyle gönderir. Bakalım kendimize, başkalarının değil, kendi hesabımızı görmeye çalışalım inşallah. Evet.